Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi e, yeni oyun olan yeni oyunum olan e, Tycoon Tycoon Turkish diyorum ya. E, Try All Animasyon iki çıktı. E, şu an ismini hala daha veremiyorum. Çünkü Roblox error veriyor. Neden anlamıyorum. E, oyun linki açıklamada, oynayabilirsiniz. E, dans her şey çalışıyor. E, radyomuz Game Pass'lidir. Bir Robux'luk. Yok. Aynen bir Robux'luk. E, burada parkur var. Parkur yaparak e, ödül kazanabilirsiniz. Mesela buradaki şey ama çalışmıyor. Mesela buradan çektim. Su içebiliyorum. Doritos'umuz var. Gördüğünüz gibi bu var. Her neyse. Burada tabii ki de aşağıda müziği de var. Reset çekince e, bu arada her zaman müzik yeniliyor. Yani siz çarpıya bastıktan sonra tekrardan açmak isterseniz sıfırlanıyor. Bakın. Tekrardan gördüğünüz gibi tekrardan açılıyor. Reset çekince otomatikman açılıyor. Ee, bazı şeyleri kendim yaptım. Bazılarını kit olarak buldum. Yani dans yapmak pek de kolay değil. Gerçekten. Oyunumu oynarsınız, gerçekten çok tavsiye ederim. Yakında e, bin visit alacağız toplamda. Toplam place visitimizden bin visit almamıza sadece e, dört yüz visit kaldı. Bunu yapabiliriz. Hadi Miniro ailesi, size güveniyorum. Hadi bakalım. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ee, si- sizin kararınız, sizin hakkınız. Yanlış söyledim bu arada. Burada kardeşim içecek satıyor. Bunu maket olarak koydum. Yani yapmak pek kolay olmadı. Oynayabilirsiniz. Oyun linkini ya açıklamaya koyarım ya da e, yorumlara sabitlerim. Arkadaşlar, gerçekten sizi seviyorum. E, evde kal Türkiye. Kendine iyi bak Türkiye. Hoşça kalın. Bay bay.